Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn.
Amin.
Bulunmuş olduğumuz mekan Mescidi Ebu Zer. Ebu Zer radıyallahu anh'ın mescidi ismini almıştır burası. Bir seferinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mümin ne kadar günahla ölürse ölsün eninde sonunda cennete girecektir. Ya Resulallah, zina yapsa da mı? Evet, zina yapsa da. Ya Resulallah, içki içse de mi? Evet, içki içse de. Ya Resulallah, yalan söylüyor. Evet. Ebu Zer'in inadına Allah onu affedecek buyuruyor. Ebu Zer'in inadına dedi, daha ne söylüyorsun? Latife tarafı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada namaz kılarken bir gün o kadar çok, o kadar uzun secde yaptı ki Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki biz Resulullah'ı öldü zannettik. Öldü zannettik. Ondan sonra kalktı, dokunduk, kalktı. Ya Resulallah, bu kadar uzun secde yaptığınızı hiç görmemiştim. Deyince az önce kardeşim Cebrail geldi. Bana şu müjdeyi verdi. Sana ya Resulallah kim bir defa selavat getirirse Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Allah da onun için on defa salat eder. Bu müjdeyi verdi. Bundan dolayı Rabbime şükür mahiyetinde secdeyi uzun yaptım buyuruyor. Biz de Allahu Teala bize buraları nasip ettiği için ona şükür, bize böyle bir peygamber nasip ettiği için, böyle bir peygambere ümmet olmak nasip ettiği için iki rekat namaz kılacağız. Şükür mahiyetinde secdemizi biraz uzun kılacağız.